Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Ammar. Evet arkadaşlar, yine sizlerle Suspects'teyiz arkadaşlar ve bugün sizlerle katil olarak kazanmanın taktiklerini canlı olarak göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi karakterimizi de seçelim. Şöyle hangi karakterle oynasak. Bu arada arkadaşlar Discord, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni Discord sunucusu kurdum arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Mutlaka katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sayımız falan artınca canlı yayınlar falan da açacağım arkadaşlar. Şurada yeni karakterimiz Yarayı seçiyorum arkadaşlar ve şöyle gördüğünüz gibi seçtik. Oynamaya başlayabiliriz arkadaşlar canlı olarak. Katil olma katil olarak kazanmanın taktiklerini gösterelim arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar katiliz, diğer arkadaşımız da Betsy. Tamam arkadaşlar, başlayalım. Katil olarak kazanmanın birinci taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Şurada bombalarımız var arkadaşlar, üç tane gördüğünüz gibi. Önce onları yerleştirerek başlayabiliriz. Şurada görev yerinde yerleştireyim de e, şüphelenmesinler yani. Mesela mantıksız bir yerde durursam ve oradan bir an e, bomba falan çıkarsa bir süre sonra hatırlar mesela, derler yara burada durmuştu eskiden. Normalde burada durulmayan bir yerde, görev falan da yok. Bu yüzden görev olduğu yerde yerleştirirsek arkadaşlar daha mantıklı olur. Tamam, şöyle gidelim. Bir de ventlerin yanına da koyabilirsiniz arkadaşlar bombaları. Böyle daha hızlı gidebilirsiniz. İki yöntem var. Ya ventlerin ya da görevlerin yanında koyabilirsiniz. Ben görevlerin yanına koyacağım. Burada karıncalar görevi var. Ama birbirinden uzak yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şurada da bir tane koyduk diğer tarafa. Bir de arkadaşlar bu taktik her zaman çalışmıyor. yüzde otuz falan çalışabilir. Tek başına düşmüş birini öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar ve uzaklaşmanız gerekiyor. Şurada bir tane koyacağım arkadaşlar. Bir de ventin yanına biraz yakın olsun. Tamam arkadaşlar, tamam koyalım. Buraya da bir tane görev var burada zaten. Tamam, ta suyu tamir. Tamam arkadaşlar, ilerleyelim şöyle. Evet, şimdi çalıştıracağım bir süre sonra. Dur, şurada kitabımıza bakalım. Bir de arkadaşlar çok konuşmalısınız. Ee, çok dur, zil çalacak galiba. Tamam, neyse. Çalacak mı? Çaldı. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hayır. Hayır bak. Hemen vermeyin. Hemen vermeyin öyle. Emin olalım. Hemen sallamayın. Evet arkadaşlar, şüphelerini gidermeniz gerekiyor normal konuşarak. Ya ben ben geçiyorum. Hemen öyle sallamayın be. Yenileceğiz sonra bak. Yenileceğiz sonra. Ya boş yapmayın şey. Hile niye boşuna veriyorsunuz?
Evet, vermeyin işte, vermeyin. Tamam arkadaşlar, şöyle bir şekilde konuştum ki fiilin atılmasını istemiyormuş gibi yaptım falan, yani şey olarak ee, sayımızın azalmasını istemediğimi istemiyormuş gibi konuştum arkadaşlar. Böylece benden şüphelen, şüphelenmiyorlar. Çok iyi bir taktik. Tamam, şurada duralım. Tamam. Aa, Milo var, kesebilirim. Dur, yedi saniye var. Tamam, keselim. Yanımızda Betsy var zaten. Yakında da Vent var. Keseyim arkadaşlar. O a. Tamam, Betsy kesti arkadaşlar ve kaçtı. Biz de uzaklaşalım şuradan. Bombalarımızı çalıştırmaya başlayabiliriz. Biraz daha bakalım, dur. Önce güvenlerini sağlamam gerekiyor arkadaşlar. Görevlerim falan önünde durayım. Normal bir şekilde gezeyim şöyle. Şurada da görev yapıyormuş gibi yapalım. Bir de aynı görevde iki kere durmamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şüphelenebilirler yani. Anlayabilirler katil olduğumuzu. Kaç kere duruyor bu görevde? Kaç kere? Bir kere buluyor zaten arkadaşlar. No, aa, yine çaldılar galiba. Ceset bulmuş. Aa, Milo'yu buldular. Tamam. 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 Bir şeyler anlatıyorlar. Bundan şüpheleniyormuşum, ondan şüpheleniyormuşum. Tamam. Ya Betsy'den de biraz şüpheleniyorlarmış arkadaşlar. Yok bil bilmem nereden şüpheleniyor. Arkadaşlar bu arada öyle şüphelenmelerle olmaz. Öyle birbirimiz sayımız azalacak. Evet arkadaşlar, en son karara vardık. Hepimiz geçtik. Çünkü kesin olarak bir şey yok. Herkes birbirine suç atıyor. Her, her durum çok karmaşa. Kimse birbirinden yani bizi bulamadı. Çok iyi bir durumdayız. Benle Betsy kazanma ihtimalimiz büyüyor. Tam kameraların oraya gidelim arkadaşlar. Şöyle bakalım kameralarda müsait kesebileceğimiz biri var mı? Şuralarda kameradan bakalım. Neyse arkadaşlar ve bombaları çalıştırmaya başlayacağım birazdan. İkide bir şeyi çalıyorlar ama bıçağımın açılması gerekiyor. Dur ben vent atayım şuradan. Bir de arkadaşlar dur şey dedektifi bulmam gerekiyor arkadaşlar. Bir de e, başka bir taktik vereyim arkadaşlar. Vent'e girdiniz ve dedektif yaşıyorsa ayak izlerinizi takip edemesin diye bir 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 e, kişilerin yanından geçmeniz gerekiyor. Karakterlerin öyle yanından geçmeniz gerekiyor ki ayak ayak izleriniz karışsın. Dur ben buradan gireyim. Aa, az önce beni görmemişlerdir inşallah. Aa, Bill. Tamam, buldum dedektifi. Dedektifi kesmem gerekiyor arkadaşlar. Dedektif Bill, tamam. İyice bir bakalım şöyle arkadaşlar. Tamam. Ama çıkamıyorum arkadaşlar. İçeride olabilir. Bombaları çalıştıralım ve çıkayım mı çıkmayayım mı? Bill beni hala ventte olabilir. Ya da başka bir yerden çıkmış da olabilir.
Bilmiyorum. Acaba beni gördüler mi zaten? Bir an girmiştim. Tam ben... Aa, Betsy de lan ventteymiş. Neyse arkadaşlar, öyle boş boş beklemenin bir anlamı yok. Bombaları da çöz çözüyorlar ya. Yapamadık arkadaşlar taktiği. Tamam neyse buradan çıkalım. İnşallah o da çıkmıştır. Şey e, pil. Tamam pil dedektifmiş arkadaşlar. Onu kesme e, kesmeye çalışacağım onu. Tamam arkadaşlar ilerleyelim şöyle. İyice e, güvenlerini topladım arkadaşlar. Kimsenin atılmama atılmamasını atılmasını istemediğimi falan gösterdim. Kazanmak istediğimi de gösterdim arkadaşlar. Çok görev önünde falan durdum. Artık kesmeye başlayabiliriz arkadaşlar. Siftahımızı ee, şeyle yapıyoruz, faziyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurada da elektrikleri keseceğim şu anda. Oradan çıksam mı? Ama bu taktik çok yapılıyor arkadaşlar. Bence bu taktiği sakın yapmayın. Hep elektrikleri kesip buradan çıkıyorlar. Ama bu taktik bence çok yanlış çünkü artık bu taktik biliniyor. Yani artık bu taktik biliniyor arkadaşlar. Çok yapıldı. Zaten elektrikleri açmaya bir kişi gelmiyor bildiğiniz gibi. Neyse buradan çıkayım. Dur çık lan, buradan çıkmayayım. Ceset var. Nereden çıkayım? Cesetten uzak çıkmam gerek ve cesetten uzak sadece elektriklerin burası var. Tamam, elektrikleri açtı. Ne? Aa, çalındı. Ne oldu? Niye çaldın? Ne? Arkadaşlar Betsy'nin olduğunu iddia ediyorlar. Betsy'nin olduğunu söylüyorlar. Ee, arkadaşlar çok zor bir durumdayız. Tek başıma kalırsam kazanma ihtimalim çok zor. Her... Eminseniz veriyorum arkadaşlar. Eminseniz veriyorum çünkü yenilmek istemiyorum açıkçası. Eminseniz ben de vereyim yani. Tamam. Vereyim o zaman. Tamam, Betsy ise veriyorum. Verdim. Verdim Betsy'ye, ben de verdim hadi. Nick sen de ver. Zaten sen vermek istiyordun. Tamam. Betsy ise Betsy yani. Ben bilmiyorum da. Tamam arkadaşlar. Betsy'yi attırdılar. E, tamam tamam işte Betsy sen misin işte. Herkes sen diyor. Tamam herkes sen diyor. Niye boş yapıyorsun Betsy? Seni atıyoruz zaten, seni atıyoruz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Betsy'ye vermeyebilir miydim? Ama vermesem benden şüphelenirler diye büyük ihtimal. Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Betsy, Betsy atıldı arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Tek başıma kaldım. Dört kişiyiz arkadaşlar ve ben dördüncüsüyüm. Bir katil, üç misafir. Nereden çıkabilirim? Elektrikleri kesip çıkacağım. Tam buradan çıkayım elektrikleri keserek. Görmesinler arkadaşlar. Tam ilerleyelim şöyle elektriklere doğru. Tamam. Evet arkadaşlar şu anda beni göremezler ventten falan çıktığımı. Neyse ilerleyelim şöyle.
Aa, dur, kameralarda kameralarda biri varmış. Tamam neyse, elektriklere geliyormuş gibi yapayım. Evet arkadaşlar, artık benden şüpheleniyorlar mı şüphelenmiyorlar mı hiç bilmiyorum. Çünkü e, birini attırabilsem arkadaşlar aslında kazanırım da. Evet, zaten başta bayağı güvenlerini kazandığım için benden şu şüphelenmiyorlardır. Bakayım şöyle kitaba. Evet, tahmin ettiğim gibi dört kişiyiz arkadaşlar. Tamam. Ama en önemlisi arkadaşlar çok konuşmayı konuşmalısınız öyle. Yani olayla olayla çok alakanız olsun. Böyle siz patron gibi olursunuz, kimse sizden şüphelenmez. Yani ben şüphelenmesinler diye bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Benden şüphelenmezler herhalde. Şurada da hangi görevde duralım? Görev yok. Neyse ben zili bekliyormuşum gibi yapayım da. Şey. Yani çoğunlukla misafirler info vermek için şöyle yapıyor. Ben de burada duracağım. Dur elektrikleri de keseyim şöyle. Bana vereceklerse aslında çalmamak daha mantıklı da. Bilmiyorum. Kimseyi de kesemiyorum. Çünkü mesela Nix'i kessem diğer, diğer iki kişi beraber olduğu için arkadaşlar kazanacaklar arkadaşlar. Ama yine de ben kazanmanın yolunu bulacağım. Ve size o taktiği vereceğim arkadaşlar. Birini attıramazsam en bu e, bu videonun amacı olan en önemli taktiği size göstereceğim arkadaşlar. Tamam ve kazanacağım. Tamam, çanı çalayım şimdi. Çalayım, çalsam mı? Bilmiyorum, beni atarlarsa olur lan. Arkadaşlar sizce kim? Ben çanı çaldım. Birini atmamız gerekiyor. Birini atmamız gerekiyor dediğim Nix niye birini atmamız gerekiyor diyor. Lan niye oluyor? Lan niye birini atmamız gerekiyor? Tabii ki kazanmak için. Yani Nix diyor niye birini atmamız gerekiyormuş falan gibi bir şey diyor. Ya birini atmazsak yenileceğiz işte. Kesecek bizi. Bekleyelim mi diyorsun? Tamam benim için sıkıntı. Hayır bak ben değilim oğlum, ne yapıyorsunuz? Lan bana vermişler bunlar. Lan oğlum ben çanı çaldım, adam gibi tartışalım, katili bulalım diye ya. Arkadaşlar lübileleri bana vermiş. Hayır bak. Hayır. Galiba öyle diyorlar. Dur. Geç geç Nix geç bak Nix. Ben zaten olayı tartışalım bulalım diye. Gerçekten bak. Arkadaşlar Nix bana güveniyormuş. İşte arkadaşlar birinin güvenini topla topla toplamışım arkadaşlar. Nix'in güvenini elde etmişim. Bu yüzden hala hayattayım arkadaşlar. Neyse. İlerleyeyim şöyle. Evet arkadaşlar şu anda kazanmak için size taktiği göstereceğim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi üç kişi var ve iki kişi benden şüpheleniyor. Böyle anlaştılar en son arkadaşlar. Çanı kimse çalmayacak. Süresi dolsa da çalmayacaklar arkadaşlar. Katilin yanlış bir hamle yapmasını bekleyeceklermiş arkadaşlar. Yani beni benim yanlış bir hamle yapmamı bekleyecekler ve benim olduğumu anlayacaklar arkadaşlar. Bu yüzden ben sinsice yavaş yavaş arkadaşlar taktiğimi uygulamaya başlayacağım. Önce bir süre geçmesini bekleyeyim de benden şüphelenmesinler. Normal normal davran davranayım da şüpheleri de gidereyim. Tamam şöyle burada görev yapıyormuş gibi.
Evet arkadaşlar, bayağı bir güvenlerini topladım. Kimse çal- çalmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Katilin yanlış bir hamle yapmasını bekliyorlar. Buraya bir bomba yerleştiriyorum. Benden şüphelenmezler zaten arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi dört kişi burada. Niye bakıyoruz ki biz kameralara? <laughs> Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Herkes buradayken ben de durayım dedim arkadaşlar. Çünkü mantıksız yani burada durmam. Kameralara bak, niye bakıyoruz? Herkes burada zaten. Neyse arkadaşlar, elektrikleri sabote edeyim mi? Tamam, ettim. Gideyim de açayım, biraz daha güvenlerini toplayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktiği uygulayacağım, bombalarla kazanacağım arkadaşlar. Şuradan aç. O Nix açmış. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buraya da bir bomba yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi birbirinden uzak bomba yerleştirmem gerekiyor ki zaman kasayım. Tamam, Nix benden şüphelenmesin diye buraya durayım hızlıca. Tamam. Nix kanka geldim. Bu görev zaten hızlı yapılıyor. Bir de görevlerin sürelerini tahmin etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dur buraya koyayım bir tane uzaktan. Yanlış sürede durursanız, mesela çok kısa yapılan bir, bir görevde çok durursanız sizde şüphelenebilirler. Ve büyük projeyi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. üç tane birbirinden uzak bomba yerleştirdim arkadaşlar. Şurada çanım burada duruyorum arkadaşlar ve bombaları açtım. Tamam arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi üç kişi var. iki kişiyi kesmem gerekiyor. Tamam, Nix'i kestim arkadaşlar ve artık Nix'i kestiğime göre benim katil olduğumu anlamışlardır. Çünkü onlar ikisi yan yana ve ben artık tek şüpheliyim arkadaşlar ve beni kesecekler. Şurada gördüğünüz gibi bıçağımın dolmasına kırk saniye vardı. Bekliyorum arkadaşlar, bıçağımın dolması gerekiyor. Tamam, inşallah bombaları çözmezler arkadaşlar kırk saniyede. Tamam, birbirinden biraz uzak yerleştirmeye çalıştım da biraz yakın olmuşlar galiba. Tamam, çanı çalışıyor zaten ama bombalar bombaları yerleştirdiğim için arkadaşlar şu anda çalamıyorlar çanı. Tamam, çözdüler arkadaşlar. iki saniye var. Tamam, doldu. Doldu, bıçağım doldu. Tamam, yaklaşın öldüreceğim. Galiba yukarıdan gelecek. Tamam, yukarıdan geldi çünkü yukarıda bomba vardı arkadaşlar ve taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar. Tek katil üç misafir kalırsanız arkadaşlar bu taktiği mutlaka uygulamayı unutmayın arkadaşlar ve kazandık. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Umarım bu taktikler işlerimize yaramıştır arkadaşlar. Ve söylediğim gibi arkadaşlar artık düzenli olarak videoyu geçeceğim. Bu videoları kaçırmamak için arkadaşlar abone olmayı unutmayın. bin abone olmamıza az kaldı ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar çok çok sevinirim. Başta da dediğim gibi arkadaşlar Discord sunucumuza katılırsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında linki var. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.